Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle İstanbul'un kalbinde geçen, hayatları sonsuza dek değiştirecek sihirli bir karşılaşmanın hikayesini paylaşacağım. Bu öykü, küçük bir nezaket jestinin nasıl büyük bir sevgiye dönüşebileceğini gösteriyor. Eğer sizler de bu tür dokunaklı hikayeleri kaçırmak istemiyorsanız, hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta yüreğinize dokunacak yeni öykülerle buradayız. Şimdi gelin, bu muhteşem yolculuğa birlikte başlayalım. Kasım ayının soğuk bir sabahıydı. İstanbul'un tarihi yarımadasında, dar sokaklardan birinde yer alan küçük ama sevimli bir kafe, her zamanki gibi dolup taşıyordu. Sabahın erken saatleriydi ama şehir çoktan uyanmıştı. Dışarıda boğazdan esen rüzgar, yaprakları kaldırımlarda döndürüyor, insanların yüzlerini acımasızca okşuyordu. Gökyüzü kurşuni bulutlarla kaplıydı ve havada yağmur kokusu vardı. Kahvenin içi sıcacıktı, pencerelerden buhar yükseliyordu. Taze pişmiş simit, demli çay ve Türk kahvesinin keskin kokusu ortamı dolduruyordu. Fincanların şıkırtısı, gülüşmeler, konuşmalar birbirine karışmış, canlı bir kakofoni oluşturuyordu. Aylin otuz iki yaşındaydı. Orta boylu, kumral saçlı, kahverengi gözlü sade bir kadındı. Giysilerinde lüks ya da gösteriş yoktu. Basit bir kaban giyiyordu, üzerinde yılların getirdiği yıpranmışlık belliydi ama tertemizdi, özenle ütülenmiş görünüyordu. Aylin İstanbul'un çeperlerinden birindeki küçük bir evde yaşıyordu. Ailesi uzaktaydı, Anadolu'nun bir köyündeydi. Yıllar önce büyük hayallerle İstanbul'a gelmişti ama hayat beklediği gibi gitmemişti. Şimdi bir kuyumcuda satış elemanı olarak çalışıyordu. Maaşı düşüktü, kira ve faturalar onu boğuyordu. Babası hastaydı, ona da para göndermeye çalışıyordu. Her kuruş önemliydi. Yalnızdı bu büyük şehirde. Arkadaşları azdı, çoğu evlenmişti, kendi hayatlarına dalmıştı. Aylin sabahları bu küçük kafeye uğrar, bir bardak çay içer, günü toparlardı. Bu onun için küçük bir lükstü, kendine ayırdığı tek zaman. O sabah kafe her zamankinden daha kalabalıktı. Aylin içeri girdiğinde neredeyse oturacak yer yoktu. Gözleriyle hızla etrafı taradı. Köşedeki masada tek başına oturuyordu. Çayını yudumlarken dışarıyı izliyordu. Tam o sırada kapı çaldı ve bir adam içeri girdi. Aylin başını çevirdiğinde onu gördü. Uzun boylu, geniş omuzlu bir adamdı. Yüzü yorgun görünüyordu. Gözlerinin altında halkalar vardı. Sakalı birkaç günlük, saçları biraz dağınıktı. Sıradan bir ceket, kot pantolon ve eski bir kazak giymişti. Elinde küçük bir çocuk çantası vardı, hafif kirlenmişti. Adam etrafına bakındı, boş yer aradı ama yoktu. Gözleri endişeliydi, biraz acele ediyormuş gibiydi. Aylin onun durumunu fark etti. Adamın yüzünde bir yorgunluk, bir dertlilik vardı ama aynı zamanda zarafet de. Sanki buraya ait değilmiş gibi.
Aylin içinden bir ses duydu. Kalk, yerini ver. Adam muhtemelen çok yorgun, belki acele bir işi var. Sen biraz bekleyebilirsin. Aylin tereddüt etti. Çayını henüz bitirmemişti. Oturmaya alışmıştı ama sonra ayağa kalktı. Adama doğru yürüdü, hafif bir gülümsemeyle. "Buyurun efendim," dedi nazikçe. "Ben çayımı içtim zaten, masayı sizin için boşaltabilirim." Adam şaşkın şaşkın baktı. Gözleri genişledi, sanki böyle bir teklif beklemiyordu. "Yok yok, rica ederim," dedi hemen. "Siz oturun lütfen, ben beklerim." Ama Aylin ısrarcıydı. "Hayır lütfen, zaten kalkmam gerekiyordu, buyurun." Adam bir an duraksadı, sonra minnetle gülümsedi. "Çok teşekkür ederim," dedi yumuşak bir sesle. "Gerçekten çok naziksiniz." Aylin çayını alıp barmene doğru yürüdü, hesabı ödedi ve dışarı çıktı. Ama çıkmadan önce geriye bir kez baktı. Adam masaya oturmuştu, çantayı yanına koymuştu. Yüzünde hafif bir rahatlama vardı. Bir garson gelip ne içmek istediğini sorduğunda çay sipariş etti. Aylin kapıdan çıktığında soğuk rüzgar yüzüne çarptı. İçinden garip bir his geçti. Sanki az önce hayatında önemli bir şey olmuştu ama ne olduğunu anlayamıyordu. Başını salladı, bu saçma düşünceleri bir kenara iterek iş yerine doğru yürümeye başladı. Adam ise Kerem masada oturmuş o kadını düşünüyordu. otuz yedi yaşındaydı. Kerem gerçekte İstanbul'un en zengin iş adamlarından biriydi. Büyük bir inşaat şirketinin sahibiydi, lüks villalarda yaşıyor, pahalı arabalar kullanıyordu. Ama bu sabah farklıydı. Kerem sıradan kıyafetler giymişti. Eski bir arabayla gelmiş bu mütevazı kafeye adım atmıştı. Neden? Çünkü kendi hayatından kaçıyordu. Yıllardır hep zenginliği, lüksü, gösterişi vardı ama mutluluğu yoktu. Karısı dört yıl önce trafik kazasında ölmüştü. Geride altı yaşında bir kızı Elif'i bırakmıştı. Kerem kızını tek başına büyütmeye çalışıyordu ama çok zorlanıyordu. Elif çok hassas bir çocuktu. Annesini özlüyordu, babasının hep işte olmasından şikayetçiydi. Kerem para kazanabilir, her türlü konforu sağlayabilirdi. Ama kızına zaman ayıramıyordu. Ona gerçek sevgiyi gösteremiyordu. Suçluluk duygusu onu boğuyordu. Kerem son günlerde karar vermişti. Değişmesi gerektiğini, hayatı farklı bir gözle görmesi gerektiğini anlamıştı. Bu yüzden kılık değiştirmiş, sıradan insanların gittiği yerlere gitmeye başlamıştı. Belki böylece insanları daha iyi anlayabilir, kendi hayatının ne kadar boş olduğunu görebilirdi. Bu sabah da böyleydi. Elif'i okula bıraktıktan sonra bu kafeye gelmişti. Ama içerinin bu kadar kalabalık olacağını düşünmemişti. Tam çıkacakken o kadın gelip yerini teklif etmişti. Kerem şaştı kalmıştı. Yıllardır etrafında hep çıkarcı insanlar olmuştu. Hep bir şey isteyen, bir şey bekleyen.
Ama o kadın hiç tanımadığı bir insana karşılık beklemeden sadece nezaketten bir iyilik yapmıştı. Bu küçük jest Kerem'in içinde bir şey kıpırdattı. Belki de dünya sandığı kadar soğuk değildi. Kerem çayını yudumlarken o kadını düşündü. Sade giyinmişti, lüks hiçbir şey yoktu üzerinde ama gözlerinde bir saflık, bir iyilik vardı. Gülümsemesi içtendi. Kerem uzun zamandır böyle bir samimiyet görmemişti. İçinden bir ses ona bu kadını bir daha göreceğini söylüyordu. Ama nasıl adını bile bilmiyordu. Günler geçti. Aylin hayatına devam ediyordu. İşe gidip geliyor, eve döndüğünde yorgun argın yatağına uzanıyordu. Bazen babası arıyordu, para gönderip göndermediğini soruyordu. Aylin elinden geleni yapıyordu ama yetmiyordu. Borçları birikiyordu. Kirayı ödemekte zorlanıyordu. Ama yine de umudunu kaybetmiyordu. Belki bir gün her şey düzelecekti. Belki. Kerem ise o kadını unutamamıştı. Her gün aynı kafeye gidiyordu. Belki bir daha onu görür diye. Ama kadın bir daha gelmiyordu. Bir sabah bardaki barmene sordu. "Siz buraya sürekli gelen müşterileri tanır mısınız?" dedi. Barmen güldü. "Tabii efendim, burada hep aynı yüzler olur. Kiminle ilgileniyorsunuz?" Kerem kadını tarif etti. Barmen düşündü. "Ah, Aylin Hanım'dan bahsediyorsunuz," dedi. "Çok iyi bir insan. Her sabah gelir, bir bardak çay içer gider. Ama son birkaç gündür gelmiyor. Belki işi değişmiştir." Kerem adını öğrenmişti. Aylin, güzel bir isimdi. Ama nasıl bulacaktı onu? Bir hafta sonra Kerem lüks villasında oturmuş, işlerini düşünüyordu. Elif okuldaydı, dadısı alacaktı. Kerem yine yalnızdı. Tam o sırada telefonu çaldı, asistanı arıyordu. "Kerem Bey," dedi. "Yarın büyük bir proje lansmanı var. Basın toplantısı yapacağız, hazır olmanız lazım." Kerem içini çekti. Yine iş, yine gösteriş. Ama belki de bu vesileyle şehre inebilir, o kafeye bir daha uğrayabilirdi. Ertesi gün Kerem şehir merkezindeydi. Basın toplantısı yapılacaktı ama önce biraz zamanı vardı. Kafeye gitti. Bu sefer de kafe doluydu ama içeride Aylin'i gördü. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Aylin yine bir köşe masada oturmuş, çayını içiyor, dışarıyı izliyordu. Kerem içeri girdi, ona doğru yürüdü. "Merhaba," dedi nazikçe. Aylin başını kaldırdı, onu tanımadı. "Merhaba," dedi şaşkınlıkla. Kerem gülümsedi. "Bir hafta önce bana yerinizi vermiştiniz. Hatırladınız mı?" Aylin'in gözleri genişledi. "Ah, evet, hatırladım. Buyurun, oturun." Kerem karşısına oturdu.
Ben çok teşekkür etmek istedim, dedi. O gün gerçekten çok yorgundum. Yerinizi vermek çok büyük bir nezaketti. Aylin utangaç bir şekilde gülümsedi. Önemli değil, dedi. Herkes yapardı. Kerem başını salladı. Hayır, dedi ciddiyetle. Herkes yapmazdı. Siz öyle düşünüyorsunuz çünkü siz iyi birisiniz. Aylin şaşırdı. Bu adam neden böyle konuşuyordu? Birbirlerini tanımıyorlardı bile. Adım Kerem, dedi adam elini uzatarak. Aylin tereddütle el sıktı. Ben Aylin. Güzel bir isim, dedi Kerem. Size bir çay ısmarlayabilir miyim? Karşılığını ödemem lazım. Aylin önce reddetti ama Kerem ısrar edince kabul etti. İkisi oturup konuşmaya başladı. Kerem kendini tanıttı, inşaat işinde çalıştığını söyledi. Ama zengin olduğunu sakladı. Aylin kendinden bahsetti. Kuyumcuda çalıştığını, İstanbul'a yıllar önce geldiğini anlattı. İkisi de birbirlerini dinlerken garip bir bağ hissediyordu. Sanki yıllardır tanışıyormuş gibi. Konuşmaları doğal, samimi akıyordu. Kerem, Aylin'in sadeliğine hayran kaldı. Hiçbir makyajı, süsü yoktu ama çok güzeldi. Gözlerinde bir derinlik vardı, bir hikaye. Aylin ise Kerem'in nazik, kibar oluşundan etkilendi. Çoğu erkek böyle değildi. Genelde kabalardı, çıkarcıydı. Ama Kerem farklıydı. Saatler geçti, fark etmediler. Aylin işe geç kalacağını fark etti, telaşla kalktı. Çok özür dilerim, gitmem lazım, dedi. Kerem üzüldü ama gülümsedi. Sizi bir daha görebilir miyim, dedi. Aylin duraksadı, bilmiyorum, dedi. Yani neden istersiniz? Kerem ona baktı, gözlerinde samimiyet vardı. Çünkü sizinle konuşmak çok hoşuma gitti, dedi. Uzun zamandır böyle kendim gibi hissetmemiştim. Aylin içten içe mutlu oldu ama temkinliydi. Tamam, dedi. Belki bir gün yine burada karşılaşırız. Kerem gülümsedi. Umarım. Aylin kafeyi terk etti. İçi kıpır kıpırdı. Bu adam farklıydı ama onu tanımıyordu. Dikkatli olmalıydı. Hayat ona çok ders vermişti. İnsanlar hep kötü niyetliydi ama bir ses içinden Kerem'in farklı olabileceğini söylüyordu. Kerem ise masada oturmuş Aylin'i izledi. Kalbi doluydu. Uzun zamandır böyle hissetmemişti. Ama ne yapacaktı? Ona gerçeği söyleyebilir miydi? Kendisinin kim olduğunu, ne kadar zengin olduğunu. Hayır, henüz değil. Önce onu daha iyi tanımalıydı. Ama bir plan yapmalıydı. Ertesi günler Kerem kafeye gitmeye devam etti. Aylin'i bir daha gördü, yine oturup konuştular. Kerem her defasında onunla olmaktan mutlu oluyordu. Aylin başlangıçta temkinliydi ama zamanla yumuşadı. Kerem'in samimiyetini hissediyordu. İkisi arasında bir yakınlık oluşmaya başladı. Kerem Aylin'e hayatından bahsetti, kızından bahsetti.
Bir kızım var, dedi bir gün. Altı yaşında, adı Elif. Annesi dört yıl önce öldü. Ben onu tek başıma büyütmeye çalışıyorum ama çok zor. Aylin'in gözleri yumuşadı. Çok üzüldüm, dedi. Çok zor olmalı hem baba hem anne olmaya çalışmak. Kerem başını salladı. Evet, dedi. Bazen kızıma yeterli olamadığımı hissediyorum. Çok çalışıyorum, ona zaman ayıramıyorum ama onun için en iyisini yapmaya çalışıyorum. Aylin Kerem'in elini tuttu. Eminim harika bir babasınız, dedi yumuşak bir sesle. Kızınız sizi seviyor, bunu hissediyorum. Kerem Aylin'in eline baktı, sıcaklık hissetti. Yıllardır kimse ona böyle dokunmamıştı. Kimse ona böyle anlayış göstermemişti. Siz çok özel birisiniz Aylin, dedi. Bunu biliyor musunuz? Aylin utanarak gülümsedi. Hayır, dedi. Ben sıradan biriyim. Ama Kerem için Aylin sıradan değildi. O mucizeydi. Haftalarca böyle devam etti. Kerem her gün kafeye geldi, Aylin'le buluştu. İkisi birlikte İstanbul'u gezdi. Boğaz'a gittiler, balık ekmek yediler, sokak sokak dolaştılar. Kerem Aylin'e lüks bir restoran teklif etmek istedi ama yapmadı. Aylin'in basit yaşamına uyum sağladı. Birlikte simit yediler, sokak köftesi aldılar, ucuz kafelerden çay içtiler. Kerem hayatında ilk kez gerçekten mutluydu. Parası, villası, lüksü yoktu aralarında. Sadece iki insan vardı. Birbirlerini tanıyor, seviyor, anlamaya çalışıyordu. Aylin de Kerem'e aşık oluyordu. İtiraf etmek istemese de hissediyordu. Kerem nazikti, anlayışlıydı, onu dinliyordu. Ona değer veriyordu. Hayatında hiç böyle bir erkek olmamıştı ama korkuyordu. Kerem kim bilir hangi dünyadan geliyordu. Belki de ona uygun değildi. Belki de sadece geçici bir eğlenceydi. Bir gün Aylin cesaret edip sordu. Kerem, dedi. Sen gerçekten kimsin? Yani ne iş yapıyorsun tam olarak? Kerem durdu. İşte geliyordu gerçek. Ne söyleyecekti? Yalan mı söyleyecekti? Yoksa gerçeği mi? Tereddüt etti. İnşaat işindeyim, dedi. Küçük bir şirketim var. Aylin başını salladı. Anlıyorum, dedi. Ama gözlerinde bir kuşku vardı. Kerem bunu fark etti. İçinden gerçeği söylemek istedi ama korktu. Ya Aylin onu zenginliği için severse? Ya her şey değişirse? Günler geçtikçe Kerem'in yalanı büyüdü. Aylin hala her şeyi bilmiyordu. Ama bir gün her şey değişti. Aylin iş yerinde gazetelere bakıyordu. Kuyumcunun sahibi gazeteleri bırakmıştı. Aylin onları toplayacaktı. Ama bir gazeteyi alırken ön sayfayı gördü. Orada Kerem'in fotoğrafı vardı.
Ama bu fotoğrafta Kerem çok farklıydı. Pahalı bir takım elbise giymişti, yanında birkaç iş adamı vardı. Başlık şöyleydi. İstanbul'un en genç milyarderi yeni proje için imza attı. Kerem Yılmaz şehrin en büyük inşaat şirketini yönetiyor. Aylin dondu. Kerem Yılmaz, milyarder, bu nasıl olabilirdi? Kerem ona küçük bir şirketim var demişti. Ama burada milyarder yazıyordu. Aylin'in içi karıştı. Öfke, hayal kırıklığı, şaşkınlık hepsini aynı anda hissetti. Kerem ona yalan mı söylemişti? Neden? Onunla oyun mu oynuyordu? Aylin gazeteyi eline aldı, daha dikkatli okudu. Kerem İstanbul'un en zengin iş adamlarından biriydi. Lüks villası, pahalı arabaları, dev serveti vardı. Aylin başını salladı. Şimdi her şey anlam kazandı. Kerem neden hep basit kıyafetler giymişti, neden lüks restoranlara götürmemişti, neden hep mütevazı davranmıştı? Çünkü oyun oynuyordu. Çünkü Aylin'i test ediyordu. Belki de zavallı bir kadınla eğleniyordu. Aylin çok üzüldü. Gözyaşları gözlerinde toplandı ama ağlamadı. Gururlu bir kadındı. Kimseye güvenmemeliydi. Kendine söz vermişti ama yine kandırılmıştı. Kerem tüm erkekler gibiymiş, yalancı, oyuncu. Aylin gazeteyi çöpe attı, işine devam etti ama içi yanıyordu. O akşam Kerem kafeye geldi ama Aylin orada değildi. Ertesi gün yine geldi, yine yoktu. Üç gün böyle geçti. Kerem endişelendi. Aylin'e ulaşamıyordu, telefon numarasını bile almamıştı. Ne yaptığını bilmiyordu. Sonunda karar verdi. Aylin'in iş yerine gitti. Kuyumcuya vardığında içeri girdi, Aylin'i gördü. Tezgahın arkasında duruyordu, bir müşteriyle ilgileniyordu. Kerem bekledi, müşteri gidince Aylin'e yaklaştı. "Aylin," dedi. "Neden kaçıyorsun?" Aylin ona baktı, gözlerinde soğukluk vardı. "Kaçmıyorum," dedi. "Sadece meşgulüm." Kerem şaşırdı. "Ne oldu?" diye sordu. "Bir şey mi yaptım?" Aylin acı acı güldü. "Bir şey mi yaptın?" dedi. "Kerem, sen kimsin? Gerçekte. Çünkü artık biliyorum." Kerem'in yüzü soldu. "Ne biliyorsun?" diye sordu. Aylin gazeteyi çıkardı, ona gösterdi. "Milyarder iş adamı Kerem Yılmaz," dedi. "Hani küçük bir şirketin vardı, hani mütevazı bir insandın, hepsi yalanmış." Kerem şaşkınlık içindeydi. "Aylin, izin ver açıklayayım," dedi ama Aylin dinlemedi. "Açıklamanı istemiyorum," dedi sertçe. "Benimle oyun oynadın, belki fakir bir kadını nasıl kandırabilirsin diye test ettin, belki sadece eğlendin ama artık bitti. Lütfen git." Kerem acıyla baktı. "Hayır Aylin," dedi. "Sen yanlış anlıyorsun. Ben seninle oyun oynamadım. Sadece..." Ama Aylin onu kesti. "Sadece ne? Sadece yalan mı söyledin? Sadece beni aptal mı yerine koydun? Kerem, ben fakir bir kadınım ama gururluyum. Kimseye muhtaç değilim. Sen de git zenginlerin olduğu yere, benim seninle işim yok."
Kerem çaresizdi. "Lütfen Aylin, dinle beni," dedi. "Evet, sana her şeyi anlatmadım ama bir sebebi vardı. Yıllardır etrafımda sadece çıkarcı insanlar oldu. Paramı görenler, pozisyonumu görenler. Kimse beni, gerçek beni görmedi. Sen farklıydın. Sen bana hiçbir şey beklemeden iyilik yaptın. Seninle olduğumda kendim gibi hissettim. Bu yüzden gerçeği söylemedim. Korkuyordum. Eğer öğrenirsen her şey değişir diye." Aylin gözlerinde yaşlarla baktı. "Ama ben sana güvendim Kerem," dedi. "Sana açıldım, seni sevdim ve sen bana yalan söyledin. Bu affedilmez." Kerem kalbi kırık bir şekilde durdu. "Aylin," dedi. "Ben de seni seviyorum. Bunu bil. Her şey gerçekti. Duygularım, sözlerim hepsi gerçekti. Sadece kim olduğum konusunda yalan söyledim. Ama bu beni seven adam değiştirmiyor." Aylin başını salladı. "Hayır Kerem," dedi. "Sen ve ben farklı dünyalardanız. Sen milyardersin, ben fakirim. Bu asla yürümez. Lütfen git. Beni rahat bırak." Ve Aylin arkasını döndü, içeri girdi. Kerem orada öylece kaldı, çaresiz, üzgün. Günler geçti. Kerem çok kötüydü. Aylin'i kaybetmişti. Elif babasının üzgün olduğunu fark etti. "Baba," dedi bir gün, "neden üzgünsün?" Kerem kızına baktı. "Hiç," dedi, "sadece yorgunum." Ama Elif inandı. "Baba," dedi, "bir kız arkadaşın mı vardı? Onu mu kaybettin?" Kerem şaşırdı. "Nereden bildin?" Elif gülümsedi. "Biliyorum işte, sen onu seviyordun değil mi?" Kerem başını salladı. "Evet," dedi, "ama şimdi gitti." Elif babasına sarıldı. "Üzülme baba," dedi. "Belki geri döner." Ama Aylin dönmüyordu. Kerem onu kafeye bekledi, iş yerine gitti ama Aylin onunla konuşmuyordu. Kerem çaresizdi. Ne yapacaktı? Bir gün karar verdi. Elif'le birlikte Aylin'in evine gitti. Kapıyı çaldı. Aylin kapıyı açtı, Kerem'i görünce şaşırdı. "Ne istiyorsun?" dedi. Kerem ona baktı. Yanında Elif vardı. "Aylin," dedi. "Lütfen dinle beni. Sadece beş dakika." Aylin Elif'e baktı. Küçük kız çok tatlıydı, gözleri meraklıydı. Aylin içini çekti. "Tamam," dedi. Beş dakika. Kerem içeri girdi, Elif de. Aylin'in evi küçüktü, sade ama tertemizdi, düzenliydi. Kerem oturdu, Elif de yanına. "Aylin," dedi Kerem. "Biliyorum çok kırgınsın, haklısın da. Ama lütfen beni dinle, ben sana yalan söyledim, bunu kabul ediyorum. Ama sebebi vardı. Yıllardır yalnızım. Karım öldükten sonra hayatım mahvoldu. Sadece kızım vardı ama ona da yeterli olamıyordum. Çok çalışıyordum, para kazanıyordum ama mutlu değildim.
Sen geldiğinde her şey değişti. Seninle olduğumda gerçek ben olabiliyordum. Zengin Kerem değil, sadece Kerem. Bunu kaybetmek istemedim, bu yüzden gerçeği söylemedim. Ama duygularım hep gerçekti. Seni seviyorum Aylin. Lütfen bana bir şans ver. Aylin gözyaşlarını tutamadı. Ka Kerem, dedi. Ben de seni seviyorum ama bu çok zor. Sen ve ben çok farklıyız. Kerem elini uzattı, Aylin'in elini tuttu. Hayır, dedi. Biz aynıyız, ikimiz de yalnızız, ikimiz de mutluluk arıyoruz. Para bunu değiştirmez. Lütfen Aylin, bana şans ver. Sana göstereceğim, ben gerçek bir adamım. Elif araya girdi. Aylin abla, dedi. Babam çok üzgün. Lütfen ona kızma. O iyi bir baba, ben onu seviyorum. Aylin Elif'e baktı. Gözyaşları içinde gülümsedi. Sen çok tatlısın, dedi. Babanı çok seviyorsun, değil mi? Elif başını salladı. Evet ve senin de iyi biri olduğunu biliyorum. Babam bana hep senden bahsetti. Aylin kararını verdi. Belki de risk almalıydı. Belki de Kerem gerçekten farklıydı. Tamam, dedi. Sana bir şans vereceğim. Ama bir koşulla. Kerem heyecanlandı. Ne istersen. Aylin ciddiyetle baktı. Bir daha bana yalan söyleme, dedi. Her zaman dürüst ol. Eğer bir daha yalan söylersen bu sefer gerçekten biter. Kerem başını salladı. Söz veriyorum, dedi. Bir daha asla yalan söylemeyeceğim. Bundan sonra her şey değişti. Kerem Aylin'e gerçek hayatını gösterdi. Onu villasına götürdü, şirketini gezdirdi, ailesini tanıştırdı. Aylin başta çok şaşırdı, bunaldı. Kerem'in dünyası çok büyüktü, çok lükstü. Ama Kerem onu rahat ettirdi. Sen kendin ol, dedi. Değişmene gerek yok. Aylin zamanla alıştı. Kerem'in ailesi onu çok sevdi, özellikle Elif. Küçük kız Aylin'e çok bağlandı, onu ikinci annesi gibi görmeye başladı. Aylin de Elif'i çok sevdi, ona özen gösterdi, onunla vakit geçirdi. Kerem mutluluktan uçuyordu. Sonunda gerçek bir ailesi olmuştu. Ama her şey kolay olmadı. Kerem'in çevresi Aylin'i kabul etmekte zorlandı. Bazı arkadaşları onu küçümsedi, fakir bir kız diye bahsetti. Kerem onlara karşı çıktı. Aylin, benim sevdiğim kadın, dedi. Onu küçümseyenler benim arkadaşım olamaz. Zamanla çevre değişti, Aylin'i kabul etmeye başladı. Çünkü Aylin gerçekten iyi, nazik, akıllı bir kadındı. Kerem'e destek oldu, onun işlerinde yardımcı oldu, Elif'e harika bir anne oldu. Bir yıl sonra Kerem Aylin'e evlenme teklif etti. Boğaz'da, gün batımında Elif de yanlarındaydı.
Aylin, dedi Kerem, bir yıl önce bir kafede bana yerini verdin. O gün hayatım değişti. Sen benim mucizem oldun. Benimle evlenir misin? Aylin gözyaşlarıyla gülümsedi. Evet, dedi. Evet, seninle evlenirim. Düğün büyük, gösterişli oldu ama Aylin mutluydu. Çünkü artık sevdiği adamla, sevdiği küçük kızla bir aileydi. Kerem ona sadece zenginlik değil, gerçek sevgi vermişti. Aylin de ona huzur, mutluluk vermişti. İkisi birlikte birbirlerini tamamlıyordu. Yıllar geçti. Kerem ve Aylin mutlu bir evlilik sürdürdü. Elif büyüdü, harika bir genç kadın oldu. Kerem işlerini genişletti ama artık Aylin ve Elif için zaman ayırıyordu. Çünkü onlar gerçek zenginlikti. Para değil, aile, sevgi. Bir gün Kerem ve Aylin o kafeye geri döndü. Hala aynı yerdeydi, hala kalabalıktı. İkisi oturup çay içti, o günü hatırladı. İnanabiliyor musun, dedi Aylin. Her şey burada başladı. Kerem gülümsedi. Evet, dedi. Küçük bir nezaket jestinin ne kadar büyük bir etki yaratabileceğini kim bilebilirdi? Aylin elini tuttu. Ben her zaman inanırdım, dedi. İyilik yapmak hiçbir zaman boşa gitmez. Kerem onu öptü. Sen hep haklısın, dedi. Ve böylece İstanbul'un kalabalık bir kafesinde başlayan hikaye büyük bir aşka, mutlu bir aileye dönüştü. Aylin ve Kerem hayatlarının geri kalanını birlikte mutlu bir şekilde geçirdi. Çünkü gerçek sevgi paranın, sınıfın, statünün ötesindeydi. Gerçek sevgi iki kalbin birbirini bulmasıydı ve onlar bulmuştu. Sevgili izleyiciler, işte bugünkü hikayemiz burada sona eriyor. Umarım bu dokunaklı öykü sizin de yüreğinize dokunmuştur. Bazen hayat bize en beklenmedik anlarda mucizeler sunar. Bazen küçük bir nezaket jesti tüm hayatımızı değiştirebilir. Bu yüzden her zaman iyi olun, nazik olun çünkü asla bilemezsiniz. Bir gün o iyiliğiniz size kat kat geri dönebilir. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve özel birileriyle paylaşmayı unutmayın. Çünkü her hafta sizlere yeni dokunaklı hikayeler sunmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.